Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapboz çekeceğiz. Şuranın oyunları Official Dilek Dilek Kök Official Alt yorumlar yazın. Hepsini beğendiyseniz alt yorumlar yazın.
Evet arkadaşlar, bugün Şura ile yapboz oynayacağız. Eğer beğenirseniz Şura'nın annesinin Instagram hesabına yorumları yapabilirsiniz.
Çocukların çocukların Instagram kapalı olduğu için annemin Instagram'ına yazın. Şimdi
Şimdi yapboz zamanı. Tabii Şura'ya biz bunu kaç yaşındayken almıştık Şura'ya biz bunu, bu yapbozu?
üç.
üç yaşındayken almıştık. Şura bununla epey oynadı.
Evet.
Bunda bu yapbozda üç tane üç.
O yüzden çok biliyorum. Bak. Ama şu, şu iki çok zor. O yüzden bunları babam ya. Şunlar kolay. Şunlar çok zor arkadaşlar. O yüzden biz sizlerle şu ikisini yapalım.
Hadi çıkaralım.
Zorlar beraber yapalım babacığım.
Tamam. Sonra da ben sana yardım ederim.
Büyükleri seçeyim ben. Ben büyüklerden başlayalım arkadaşlar.
Öncelikle seçelim, ayırtalım.
Evet, zor olanlarını kenara koyalım. Ben büyükleri seçtim.
Seçtin mi büyüklere?
Al. Yok. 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 Evet bu. Hı hı.
dört tane puzzle'ımız var.
Evet.
İlk puzzle'ımız sekiz parçadan oluşuyor. Burada resimleri var.
Dur gösterelim.
Tut şöyle kızım. sekiz parçadan on iki parça, on altı, yirmi dört parça.
Bunu seçtim.
Onu mu seçtin?
Yok yok. En basitlerinden başlayayım. Bundan başlayalım.
Tamam, hadi bakalım.
Bu çok basit olan.
Kaç dakikada yapacaksın? Hızlıca yap bakalım.
Evet evet. Evet.
Yapacağımız puzzle, şuradan yakından gösterelim. Evet, aslanlı olan.
Bunu nereye koyacağız? Şu şu. Bu arkadaşlar çok güzel.
Evet arkadaşlar, bu çok güzel bir oyun. Şura bunu üç yaşındayken oynamaya başlamıştı.
Bu da
Bu aynı zamanda ne yapıyor?
ne yapıyor?
Çocukların zekasını geliştiriyor.
Hı hı.
Annelere ta- tavsiye ederiz.
Hem de çok güzel. Siz de lütfen alın. Çok güzel bu oyun. Çocuklarınız lütfen çok sevecek.
Bu çok basit arkadaşlar. En basit olanı. En büyüklerden başlamak istedim. Çünkü ben o zaman yapamadım. Yapamıyorum. Hı, bu yanımış. Bu da bu yanı. İlk yapbozumuzu yaptık.
Evet, ilk yapbozumuz gösterelim şöyle.
Şöyle koy. Şöyle koyalım.
İlk yapbozumuz tamam. Şimdi ikincisi biraz daha zor o.
Oy. Geleyim.
Evet.
Bunu seçeyim ben.
O yapbozumuz da şu hayvanlar olan, evet, ineklerin olduğu, hayvanların olduğu yapbozumuz.
En zor olanındakiler en altta arkadaşlar. Köşelerden başlayalım. Köşeler, köşe, köşe, nerede köşe baba?
Evet, yapboza her zaman köşelerden başlanır. Yoksa e, bitiremezsiniz, bulamazsınız parçalarını.
Evet. Evet, bu parça köşeyi nereye koyuyorduk?
Kö
Böyle mi?
evet, şöyle köşeyi koyalım en alta. Bu en alt köşesi.
Bu şurası mı?
O köşeden devam edeceksin artık Şuracığım. O köşeden devam et.
Bu köşe. Galiba bu köşe bu yanında arkadaşlar. Evet evet bu yanında. Bu yukarının da. Bu da yukarının da. İneğin ay. İneğin ayakları buraya mı? Yok.
Hmm, bulamadın. Bence bu köşeden gitti Şuracığım. O köşeye uygun olan.
Hı.
Evet, doğru buldun. Aferin sana.
Bunu nereye koyuyorduk? Buraya galiba. Değil mi?
Hayır, olmadı orası.
Nereye koyuyorduk?
Köşeden gideceğiz yine. Bir kenar, kenarı köşe olacak. Evet, oradan devam ediyorsun.
Böyle miydi köşe?
Evet, doğru gidiyorsun kızım.
Bunlar arasına da mı?
Arasına başka bir şey gelecek galiba. Çünkü bu...
Yok. Gelecek.
Evet, o olabilir. Evet, aferin.
İlk bölümü tamamladık.
Üstünü tamamladık.
Ama bu, buna bu birleşmez ki.
O şöyle. Bu şu alt tarafın, bu bu tarafın. Hı, şimdi araları birleştireceksin. Evet. Doğru buldun. Aferin sana.
Zorluya geliyoruz.
Hmm. Bence oranın değil orası. Başkalarına bak, başka parçalara bak.
Ay, ay şu şuranın.
Hayır.
Böyle. Şunun tekerinden anladım.
Evet. Tekerinden mi anladın?
Evet.
<laughs> Çok zevkli arkadaşlar bu oyun. Özellikle Şura küçükken onu çok çok oynardı. Tek başına oynardı. Kendi başına oynardı.
Şimdi video çekmek
Şimdi bu köşe olduğu için bu alt köşe kızım. Şurada bir yerde olacak.
ne?
Bulamadın mı?
Hı hı. Neresiydi?
Neresiydi? Sence? Yardım edeyim mi sana?
Hı hı. Neresiydi?
Bence şurası olabilir.
Bence de.
Dene bakalım. Evet. Aferin sana.
Çünkü bundan anladım.
<laughs> Zaten kopya veriyor. Bu da bu köşenin galiba.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk ikinci puzzle'ımızı da bitirdik.
O en basit olanı ilk.
Böyle çok güzel aslında bu puzzle'lar. Şura bu puzzle'larla çok oynamıştı küçükken. Ve
En çok bunu seviyorum ben. Sonra bir keresinde hiç yapmamışken ben ben bu nasıl demiştim, nasıl demiştim. Bulama, bulama, bulamamıştım köşeleri yerini ama şimdi çok oynadığım için buldum.
evet, bu puzzle'lara başlarken her zaman köşelerden başlanır. Çünkü ortadan başlarsan bulamazsınız. Ya köşelerden ya üst parçalardan başlayacaksınız. Puzzle'ı birleştireceksiniz. O zaman çıkıyor. Bu bizim ikinci puzzle'ımızdı. on iki parçalıktı bu.
Şu olan.
Evet, bunu da bitirdik.
Şimdi en zor olanı.
Bir sonraki puzzle'ımızı bir sonraki videoda çekelim arkadaşlar. Şimdi hoşça kal diyelim.
Hoşça kalın.
Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız.
Evet, zorları çek, zorları çekmeyeyim arkadaşlar. Çünkü zorlar çok uzun sürer.
Zorları bir sonraki videoda çekelim. Biraz uzun sürecek ya, sıkılmasın arkadaşlar.
Evet. Evet.
Beğendiyseniz Dilek Kök Official'dan Instagram hesabından yorum yapabilirsiniz.
Evet, görüşürüz.